Cam denince Viyana'da akla gelen tek isim olan Yurtglass, yediden yetmişe cam konusundaki bütün sıkıntılarınızı gideriyor. yirmi dört saat acil telefon hattıyla yedi gün yirmi dört saat ulaşabileceğiniz Yurtglass camda her türlü imkanı sağlıyor. Ve bu haftada her hafta olduğu gibi Yurtglass'a konuk oluyoruz ve yenilikler hakkında bilgi alıyoruz.
Sevgili Avusturya Günü izleyicilerimiz, on beşinci Viyana'dan Yurtglass'tan sizlere sesleniyoruz efendim. Evet, bakalım Mehmet Bey'den bugün ne gibi bilgiler alacağız efendim. Merhabalar Mehmet.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. İzleyicilerimiz ve biz tabii ki de merak ediyoruz. En son bilgiler nelerdir Yurt, Yurtglass'ta efendim?
Evet, e, Yurtglass olarak Viyana içerisinde, e, çevresinde hizmet vermeye devam ediyoruz. E, her türlü cam konusunda müşterilerimize yardımcı oluyoruz. E, bunlar <clears throat> nelerdir? Renkli mutfak camları yapıyoruz. Duşakabinler yapıyoruz. Ayrıca özel istekler olursa onları da yerine getiriyoruz. E, renkli mutfak camlarından bahsedecek olursak, e, tezgah arasına, yani tezgahla duvar e, üstteki dolaplar arasına fayans yerine cam yapıyoruz. Bu camların kenarları e, parlak zımparalı oluyor, rodajlı oluyor. Kesim yerleri oluyor, onları kesiyoruz, ayarlıyoruz. Prizlerin e, deliğini yapıyoruz. Yani fayans yerine arkası komple cam oluyor. O camın arkasına ayrıyetten e, fırınlanmış cam yapıyoruz. Isıya karşı dayanıklı oluyor, kırılmıyor. E, her türlü renkleri e, sağlıyoruz. Ve kullanımı kolay oluyor, silinmesi kolay oluyor, temizliği kolay oluyor. Ondan sonra duşakabinler yapıyoruz. Ee, yani A'dan Z'ye her planlamayı müşterilerimiz bize tabii ki istediklerini söyleyince e, yerine getiriyoruz.